Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün neredeyim?
Kendine
Herkesin bildiği yerdeyim. İbo diyor kendi evindesin diyor. İbrahim arkadaşımızın yanına geldim. Güzel bir şekeri dolapçısı var. Şurada gördüğünüz. Bayağıdır gel diyor. Güzel bir dolapçım var, sana uçurayım onu diyor. Gerçekten de güzel kuş. Az önce ben gördüm. Burada kuşlar kalktığında. Güzel de dönüyor. Kuşun yanında marka da var. Neredeydi İbo bunun sahibi? Bursa'da mıydı?
Dur bakayım.
Bursa'daymış sahibi de.
Marka ne yazıyor hatırlamıyorum ya.
Bu baskalar da kendi yavruları. Kırmızılar. Vanlar var böyle yine.
Atmadan kötü bir gün ya.
İbo senin Vanlarda oyun yok ama değil mi? Normal gelip çekmiyor.
Oynuyorlar, havada oynuyorlar.
Havada.
Atmaca aldı hep çoğunu aldı işte ya.
Evet, Van kuşunu atmaca rahat alır. Yükseliyor çünkü. O yüzden millet Van beslemiyor. Uçan da azalmış. Bir 20-30 tane yok herhalde. 30 tane yok. 20 tane var. Burada da var daha. Burada da uçacak kuşlar var, hazırda bekliyor. Bursaların ne oldu?
Ha?
Bunun aynısından bir tane daha vardı.
Yok.
Kırmızı akkuyruk.
Bak. Yerinde burada yok.
İçeri giriyorlar, içeri. Aa burada burada. Buradaymış. Güzeller ama. Girdi mi hepsi? Nerede? Sen oraya asıl sidin mi bir şey bağla diyorlar, kuşlar korkuyor.
Ne uğraşayım ya.
Adama söyleyeceksin ya, oraya bağla şöyle bir atsın yukarıya kalsın. CD'den korkuyorlar gerçekten de. Evet arkadaşlar, birazdan şu dolapçıyı uçuracağız. Hep birlikte seyredeceğiz. Tam da güneş buradan vuruyor. Bunları nasıl çekeceğiz bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Dolapçıları attık. Şu şekeri merak ediyoruz, bakalım ne yapacak bize.
Neredeler? Ha, buradalar. Şekeri nerede? Burada.
Rüzgar var yine olsa.
Aynen.
Hadi güzel kötü yükseldi. Açayım mı kapıyı? Açayım mı kapıyı?
Dur bakayım. Heh, şimdi açabilirsin. İyi geliyor bu, iyi. Mavi nerede?
Ne diyor ki abi?
Benim mavi gitti herhalde, geziniyor.
Nereye geçiyor?
O gelseydi onu da çekerdik. Açık uçuyor İbo biraz.
Çık şöyle. Bugün nerededir?
Nereye gitti o ya? Aa şurada bak bak.
Nerede?
Bak orada. Oralara gidiyor İbo. Az önce de gidiyordu.
O mu acaba?
Oo.
Şimdi gelir o ya.
Çok açık uçuyor var ya. Düşer bir gün birine.
Ya yok ya.
Dönüyor mu o?
Ya dönüyor dönmez mi ya?
Bakalım dur. Geliyor. Bir bakalım ne yapacak.
Bize gelsin. Nerede?
Uçuyor Murat'ın orada. Güzel yükseldi ama.
Senden korktu herhalde.
Niye? Benden niye korktun? Nerede lan?
Gidiyor.
Ha, bayağı yükseldi.
Gelir şimdi.
Pırıltı versene bakalım ne yapacak. Sopayla kaldırma, kuşlar uçmasın.
Dur.
Yem at, kuşlar buraya gelsin.
Şimdi gelir ya.
Ha geliyor.
Geliyor mu?
Ha geldi. At yeme. Nerede? Arkada.
Nerede?
Ekran flu oldu biraz.
Sert mi?
Evet arkadaşlar, bekliyoruz ama kaçak çok, inen yok. Çok rüzgar var. Rüzgar gölünden belli zaten. Bayağı bir rüzgar esiyor. Bir tane çakmaklı geziyor. İnmedi bir türlü, uğraştık. Burada da bir takım dolapçısı var. Az önceki şekeriye eş almış Arap. Güzel bir Arap dolapçı almış. Yani bilindik bir kuşmuş. Ben bilmiyorum tabii. Kendisi tanıyor. 200 lira verdim diyor. Tabii canım, şu an artık 200 lirayı bırak, 1 milyar bile para değil artık. İbo uçursana şunları.
Uçmuyor kargalar var.
Uçur bari, kuş uçuralım da kuş izleyelim.
Hepsini paketleyeceğim bunların nasıl.
Nasıl uçurdun? Öyle uçurursan direkt.
Ya uçmuyor. Sabahtan buraya kuşlar uçuyor ya.
Rüzgar var. Bina çok dibinde olduğu için oraya gidiyorlar. İbo orada bir tane kuş var ha. Bak binanın ucunda mavi. Kumru mu lan o?
Ha?
Ne o?
Bilmiyorum ki.
Kumru herhalde. Kuş zannettim ha. Kaçak diyor ki. Biraz aksiyon yaşayalım. Karabaska da var ha. Geziyorlar İbo, aşağı gidiyorlar. Direkt oraya. Bunlara bir şeyler yapmak lazım. Bu ne? Yaboz. Şekeri de atsan aralarına.
Başlayalım.
Son bir dönüş videosu yapalım İbo.
Değil mi?
At at. Kuşları martılar uçurdu oradan. Şekeri bir at bakayım yükselsin.
Ya uçuyor bilmiyorum.
Aynen.
Mavi dolapçı güzel uçuyor aslında ha.
İyi uçuyor ya.
Yükseliyor ama
Yani daha yeni dönmeye başladı işte. Hiç dönmedi biliyor musun? Martı var ya.
tam güneşe vuruyor ya, hayvanı göremiyoruz bile. Güneş vuruyor tam tepeden, üstümüzde kaldığı için çekemiyoruz. Çektim ama artık gözüktü mü bilmiyorum. Ne uçuyor?
Ne
Van Mardini mi havada? Dolapçı nerede yine, gitti mi?
Hadi bu. Bu ama.
Gitmiştir o ya, açılıyor.
Bu ya.
Kesin o şuralarda bir yerdedir yine.
Bu yükseliyor
Aynen. Direkt tepeye vuruyor zaten kendini.
Bir yerden çıkıyor bir
Bu ne?
Bak olduğu için.
Van Mardin uçuyor. Dolapçı gitti herhalde.
Ne yaparsa gider. Sen gitti bir yapmışlar.
Galiba. Ama az önce tepedeydi. Şurada uçuyordu.
Nerede?
Şurada uçuyordu. Genelde de orada uçuyor. Şimdi çıkar bir yerden.
O aşağıda bir şey.
Nerede?
Kümes üstüne kümes yapar koyuyor.
He? Aynen şuraya böyle.
Olur mu ha?
Olur niye olmasın? Küçük bir tane bunun gibi bir tane şuraya.
Yaparsan her şey olur. İki tane aşağıda uçuyor bak.
Ama bence arkayı yaptı.
Yüksekte der. Gelseydi en azından bir dönüşünü çekerdik onun da.
Şimdi başkasına dönüyordur.
<laughs> O ne bak aşağıdan iki tane. Bak ayna kuyruk ha.
Nerede bu?
Kaldırsana bir kuşları. Geliyorlar.
Başka gitsin ya. Ya ne sezgin kuşlar ya.
Yem at bakayım. Gidiyor ha, takılıyor kafasına göre.
Çok hızlı dönüyor.
Nerede? Alta giriyor birden. Ama iyi bir kuş aslında, bakma o yapar. Buraya bir tam otursun. Yapar o baya.
Başı iki haftadır dönüyor.
İşte o bir ay sonra tam kendine gelir. Buraya tam alışsın. O aşağıdaki kuşlar kimin dedin?
Ne sezgin kuşlar ama. Arkadaşım işte.
Bunlar da bir bırakıyor, bir besliyor. Evet arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.